Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Lego City oyuncağımızla karşınızdayız. Evet, öncelikle başlamadan kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. Evet, gördüğünüz üzere geri dönüşüm aracı. Burada işaretimiz var. Geri dönüşümün işareti. Çok iyi bir şey geri dönüşüm. Evet, şimdi oyuncağımızı kutudan çıkartalım. Gördüğünüz üzere paketli. Paketimiz ve buradan açıyoruz. Evet, kutumuzda nasıl yapıldığı gösteriliyor. Aracımız bu şekilde. Şimdi aracımızı yapmak için en başa sayfamızı alalım. Evet. Arkadaşlar, tamam. Şapkamız burada. Tek parçamızı çıkartalım. Şapkamız gördüğünüz üzere burada. Şimdi karakterimizi alalım. Gördüğünüz üzere karakterimiz tamam. Şimdi bu uzun alta bu bloğu ekliyoruz. Evet arkadaşlar, buradayız. Bir hayli yol aldık. Arkadaşlar gerçekten ama o kadar kolay bir şey olmuyor. Evet, bu kadar kolay olmuyor. Bazen ters de olabiliyor. Evet. Bunu düzeltelim. Tamam. Şimdi arka sayfaya geçelim. Şimdi direksiyonumuzu ön tarafa takıyoruz. Evet arkadaşlar, aracımızın cam bölümüne geldik. Şimdi buradayız. Küçük sirenler. Işık yapıyor bunlar arkadaşlar. Aynı itfaiye aracı gibi, ambulans gibi. Evet, arka sayfaya geçiyorum.
Evet arkadaşlar, aracımızın tekerleğine geldik. Evet. Buraya tekerleğimizi yerleştiriyoruz. Diğer tekerlek için bunu da takıyoruz. Evet, bazen biraz zor girebiliyor. Evet arkadaşlar, son tekerimizi takıyoruz. Evet. Arkadaşlar, bu şekilde tekerleklerimizi de bitirmiş olduk. Evet, sırada bunlar var. Evet, bunlar temizliyor yolda etrafta gidince. Evet, ikincisine de takalım. Birinciye. Temizlik aparatlarımızdayız. Evet, bunu takıyoruz. Evet. Evet, böyle buradan bunu da taktık mı? Evet, kaptanımızı yerine koyduk. Evet, şimdi bunu da buraya koyunca ve tamamlanmış oluyor. Arkadaşlar, Lego City aracımızı yaptık, temizlik aracımızı. Evet, şimdi bir deneme yapalım. Gördüğünüz üzere böyle alıyor. Çöpümüzü koyuyoruz. Evet arkadaşlar, aracımızı tamamladık. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Haftaya sizlerle görüşürüz. Herkese iyi günler, sağlıklı günler dilerim.